Rojin birçî ne Rojin? Hı? Ha, jî birçî me kovana tamam, bizi hiçbir şeyden saymıyorlar. Biz sadece bakıyoruz, niye?
Sıkma bu kadar.
Belli.
Talaba Rahmi hemen Nesrin.
Rahmi mi öğretti sana ekmeği?
Rahmi Zeki.
O mu öğretti?
Elim bu hepsi.
Ha. Ama jane xaybisi.
Videodan Ahmet'e nemalanır. Talaba Rahmi hemen.
Ne?
Rahmi ciran hemen.